Kardeşler, ardından Rabbimiz diyor ki, faziletli insan tarifi verecek şimdi Allah. Faziletli insan, sıradan insan, yani vasat insan ve bir de kötü insan. Allah insanları üçe ayıracak kardeşler. Üç kategoriden bahsedecek. Hadi herkes kendi nefsinde kendine bir yer biçsin kardeşler. Diyor ki Rabbimiz, insanlardan kimisi kendine zulmeder. Kötüler. İnsanlardan kimisi ortadadır. Kimi ise Allah'ın izniyle öne geçmek için yarışır. İşte büyük fazilet sahipleri bunlardır. Kardeşler, Allah yarışmaktan bahsetti, fark ediyor musunuz? Hırs kelimesi geçer Kur'an'da. Hayır için hırs hayırdır kardeşler. Falanın takısı, filanın arabası, filanın mal varlığı, filanın güzelliği ya da yakışıklılığı için değil. Allah'ın huzurunda daha önde olabilmek, daha öncülerden sayılmak ve Allah'a daha çok yaklaşmak için adım atmak fazilet belirtisidir. Allah sizleri, bizleri, sevdiklerimizi, soyumuzu, anne babamızı, henüz hayattalar ya kardeşler. Henüz dua edebiliyoruz elhamdülillah. Evet, Allah sevdiğimiz, gönlümüzü kazanan ve gönüllerini kazandığımız kim varsa Allah'tan korkan onları faziletli eylesin diye dua ediyoruz. Bir ortada olanlar vardı ki biz hayırlarda yarışmak isteyeceğinizi düşündüğümüz için evet, ortada olmak da zalim olmaktan elbette iyi ama biz bu programda değerli dinleyicilerimiz hepinizi hayırlarda yarışıp öne geçmeye davet ediyoruz. Çünkü Allah bizden şöyle dua etmemizi ister kardeşler. Bizim bu ayet çok dikkatimizi çekiyor ve doğrusu gözlerimizi parlatıyor ve onlardan olmak istiyoruz. Rabbimiz diyor ki Ya Rabbi deyin, Ya Rabbi. Dikkat edin kardeşler, duanın boyutuna dikkat edin lütfen. Ya Rabbi bizi takva sahiplerine önder kıl. Hani odada bana bir yer olsun yeter falan değil. Odanın baş köşesinde ben orada insanlığın hayrına uğraşan insan olmak istiyorum deyin diyor. Bu oda olur, şehir olur, ülke olur, dünya olur kardeşler. Genişletin limitinizi ve Allah'tan takva sahiplerine önder olmayı isteyin. Çünkü Allah bizden hayırlarda yarışmayı istiyor. Peki ya diğerleri kardeşler? Peki ya kötüler?
Onları farkında mısınız? Bana zulmediyorlar demiyor Allah. Kendilerine zulmediyorlar diyor. Değerli dinleyicilerimiz, intihar neden haramdır biliyor musunuz? Allah'ın emanet ettiği cana kıymak olduğu için. Canımız bile bize emanet. Kardeşler, biz kendi kendimizi mi canlandırdık? Kendimize can verebiliyor muyuz? Peki kendi canımızı gitmekten alıkoyabiliyor muyuz? Ölüm vakti geldiğinde hayır ben gelmiyorum diyebiliyor muyuz? Hayır. Öyleyse can bir emanet. Ama siz kendi ipinizi kesmeye kalkarsanız, kendi canınıza 12'den vurmak için canınızı hedef alırsanız, Allah bu zulümdür, affetmem seni diyor. Sizin size kıymanıza bile Allah kıyamıyor. Farkında mısınız kardeşler? Evet, bir kez daha söyleyelim. Sizin size kıymanıza bile Allah izin vermiyor ve size kıyamıyor. Rağmen Allah'ı zalimlikle suçluyoruz, öyle mi? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diyoruz. Başka bir şey demek istemiyoruz kardeşler.